Özel öğretim ise kurumları ise 625 sayılı kanun doğrultusunda açılmış ve her kademe ve türdeki özel okullar, özel dershaneler, özel mesleki ve teknik kurslar, özel motorlu taşıt sürücü kursları ve özel öğrenci eğitim merkezleri ve benzeri özel öğretim kurumlarını kapsamaktadır. Bunlar da yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın gözetim ve denetimi altında açılmakta ve faaliyetlerini sürdürmektedir değerli öğrenciler. Evet, eğitimimizin bir önemli kademesi de yüksek öğretim düzeyi. Yüksek öğretim, orta öğretime dayalı en az 2 yıllık yüksek öğrenim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsamaktadır. Yüksek öğretimin amacı öğrencileri ilgi, istidat, kabiliyetleri ölçüsünde bir ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyedeki çeşitli kademe insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek olarak önümüze çıkmaktadır değerli öğrenciler. 2 yıllık eğitim kurumlarının, yani mesleki eğitim, yüksek öğretim kurumları var olduğu gibi 4 yıllık lisans eğitim kurumları ve 4 yıllık lisans eğitiminin üzerine ayrıca yüksek lisans ve doktora eğitimleri de yine yüksek öğretim kapsamı altında ülkemizde yürütülmekte ve ülkemizin üstün nitelikli insan gücü ihtiyacını bugün sadece yerel düzeyde değil, aynı zamanda evrensel düzeyde karşılamaya çalışmaktadır bu yükseköğretim kurumları ve son dönemde her ile üniversite kapsamında da bugün ülkemizdeki vakıflara da bağlı üniversitelerle birlikte en son 160'ın üzerinde yükseköğretim kurumuna ulaştığımız görülmektedir değerli öğrenciler. Bugün sizlere Türk eğitim sisteminin amaç, ilke ve yapısını kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.